Bacağımız için böyle bir parça örüyoruz. Şöyle göstereyim. Sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkam için öncelikle böyle bir halka yapıyorum. Bunun içine 6 tane ilmek ile başlıyorum. İçine 6 tane ilmeği dolduruyoruz. Ve 6 tane ilmeğimi doldurdum ve halkamı bu şekilde kapattım. Şimdi ilmek kaydırmayla halkamın ilk yaptığım ilmeğine batıp ilmek kaydırmayı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi yeni sıramda her ilmeğe çift batıyorum. Yani sıramın sonunda toplamda 12 tane ilmeğim olacak. Sıramın sonunda toplamda 12 tane ilmeğim oldu. Şimdi buraya farklı renkte bir ip koyuyorum. Sıramın sonuna belli etmek için. Yeni sıramda bir tane tek, bir tane çift yapıyorum. Sıramın sonuna kadar da bir tek bir çiftle tamamlıyorum. Sıramın sonunda 18 tane ilmeğim oldu. Şimdi yine artırmaya devam ediyorum. Buradaki ilmeğin ipin yönünü değiştirdim. Yeni sıramda 2 tane tek, bir tane çift olarak devam ediyorum. Sıramın sonunda 24 tane ilmeğim oldu. Şimdi yine artırmaya devam ediyorum. Yeni sıramda 3 tane tek, bir tane çift yapıyorum sıramın sonuna kadar. Sıramın sonunda 30 tane ilmeğim oldu. Son artırmamı yapıyorum. Yeni sıramda 4 tane tek, bir tane çift yapıyorum. Sıramın sonuna kadar da 4 tek, bir çiftle geliyorum. Sıramın sonunda 36 tane ilmeğim oldu. Şimdi 6 sıra boyunca her ilmeğe tek batıyoruz. Yani 6 sıra boyunca düz olarak örüyoruz. 6 sıra boyunca ördüm. Şimdi azaltma işlemine geçiyoruz. Yeni sıramızda 4 tane tek örüyoruz. Şöyle 4 tane tek sıra boyunca 4 tane tek örüyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. Eksiltirken sıradaki ilmeğin bana bakan kısmı, diğer ilmeğin bakın tamamını batıyorum. Çektim, ilmeğimi aldım. 3 tane tığımda ilmek var. Bunun hepsini birden çekiyorum. Yani ben burada eksiltmiş oldum. Şimdi sıramın sonuna kadar 4 tane tek, bir tane eksilt yapıyorum.
Sıramın sonunda burada toplamda 30 tane ilmeğim kaldı. Şimdi bunun üzerine 3 sıra boyunca düz olarak örüyorum. Her ilmeğe yine tek tek batıyorum. 3 sıra boyunca ördüm. Şimdi yeni sıramızda yine bir sıra her ilmeğe tek batarak yine bir sıra düz olarak örüyoruz. Sıramızın sonunda bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi sırayı tamamlayalım. Her ilmeğe tek tek batalım. Sıramızın sonunda bir tane zincir çekiyoruz. Sıramın sonuna geldim. Burada bir tane zincir çektim ve dönüyorum. Artık buradaki ilmek sonu ipimi şuradan çıkarabilirim. Bir tane zincir çektim ve örgümün yönünü bu şekilde değiştiriyorum. Şimdi burada şöyle göstereyim. Burada hemen dibine batmıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Yani burada azaltmış oluyorum. İlk ilmeğimi azaltarak düz bir şekilde ördüm. Şimdi 12 tane ilk azaltmayı yaptıktan sonra 12 tane tek olarak devam ediyorum. 1, 2, 12 tane ilmek ördüm. Şimdi yine bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bu sıramda toplamda 13 tane ilmeğim oldu. Yine örgümün yönünü değiştiriyorum. Burada yine azaltarak başlıyoruz. Bir tane azaltıyorum. Yani dibine değil, hemen bir sonrakine batıyorum. Bir tane azalttım. Sıramın sonuna kadar tek tek örüyorum. Yani 11 tane ilmekle sıramın sonunu buluyorum. 11 tane ilmekle sıramın sonunu buldum. Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Yine bir tane azaltıyorum. Sıramın sonuna kadar tek tek devam ediyorum. Böyle böyle sıramızın toplam ilmek sayısı 7'ye düşene kadar azaltmalara devam ediyoruz. Yani sıra başlarını bir tane azaltıyoruz ve sıra sonuna kadar tek tek devam ediyoruz. Toplamda ilmek sayısı 7'ye düştüğü zaman artık azaltmayı bırakıyoruz. Son azaltmamı yaptım. Yani burada bir tane azalttım, 6 tane tek ördüm. Yani toplamda burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmeğim oldu. Bir tane zincir çekiyorum ve bu şekilde döndürdüm örgümün yönünü. Şimdi burada yine bir tane azaltarak başlıyorum. Bir tane azalttım ve şu şekilde ayağın etrafını dolanıyorum. Dolandığımda, yani burayı komple ördüğümde toplamda 36 tane ilmeğimin olması lazım bu azalttığımla beraber. Şimdi bir azalttım, bunu da sayıyorum. Azalttığımı da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu yan tarafları örerken 6, hemen bakın şurada bir içte bir dışta olmak üzere ilmeklerimiz var. 6 taneyi burada ördüm. 7 içten, 8 dıştan, 9 içten, 10 dıştan, 11, bakın burada iç taraftaki kısım, 12 dış taraftaki kısım, 13 iç taraftaki kısım. Şimdi 13 tane ilmekle buraya kadar geldim. Şimdi burada artık ön taraftaki ilmeklerim var. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sizinle beraber yapıyorum ki hani aynı şekilde aynı ölçüde örelim. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 ve 29. Bakın bu ön tarafını bitirdiğimde toplamda burada 29 tane ilmeğim var. Hemen şurada köşede, şurada şöyle gösterebilirim. Netleyeyim bir yandan da. Hemen şurada köşede bir tane ilmek var. Oraya batıyorum. 30. Yine devam ediyorum buradan yukarıya çıkarken 30, 31, 32, 33, 34, 35 ve şurada 36 tane ilmeğim oldu. Şimdi sıramın sonu artık burası. Buradan itibaren örmeye devam ediyorum. Şimdi burada ilk ördüğümüz ilmekten başlıyoruz. Bu sıramızda, yani şimdi burada toplamda 36 tane ilmeğimiz orada oldu. Artık bunu azaltmaya geçiyoruz. Şimdi 4 tane tek, bir tane eksilt yapıyoruz sıramızın sonuna kadar. 2, 3, 4 tane tek ördüm, bir tane eksiltiyorum. Sıramın sonuna kadar da 4 tek bir eksiltle geliyorum. Sıramın sonunda 30 tane ilmeğim oldu. Şimdi yine azaltmaya devam ediyorum. Yeni sıramda 3 tane tek, bir tane eksilt yapıyorum sıramın sonuna kadar.
Sıramı tamamladım. Şimdi burada 24 tane toplamda ilmeğim oldu. Artık bacak kısmına geçebilirim. Bunun üzerine 40 sıra boyunca her ilmeğe tek tek batıyoruz. 40 sıra boyunca düz olarak örüyoruz. 40 sıra boyunca düz olarak ördüm. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi ayağıma bu görüntüyü vermek istiyorum. Yani bir nevi parmak pençe gibi bu görüntüyü vermek istiyorum. Onun için iğneme aynı renkte bir ip taktım. Ucunu düğümledim ve herhangi bir yerinden arka tarafından çıkıyorum. Bakın burada verdiğim ölçüyü de ona göre yapalım. Hatta şöyle tekrar yapayım. Burada sihirli halkamız vardı. Yani sihirli halkayla buradan başlamıştık. Buradan itibaren ilk önce ortadan yapıyorum. Daha sonra sağ ve sol olarak bunu devam ettireceğim. Sihirli halkadan sonra bakın burada sihirli halkamı tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. ilmek arasına iğnemi çıkarıyorum. Bir ilmek aralığından çıkalım. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. ilmek aralığından ayağımın tam ortasından şöyle. Bakın tam ortasından çıktım. Şimdi bunu bu şekilde tekrar alt tarafından batacağım. Ama burada ip de kayma olmasın diye bir tane ilmeğimin hemen bir lobundan şöyle aldım. Bakın tam devamından aldım ve hemen bunun da ortasından, burada nerede battığımız çok önemli değil. Tekrar batıyorum. Çıkarken 3 ilmek sağına, bakın 1, 2, 3. ilmeğimi battım. Ve biraz da çekiştirerek yapıyoruz. Böyle sıkı sıkı yaptığımız yeri sıktım. Şimdi yine bir tane ilmekten aldım. Buradaki amaç bu pençedeki ipimizin kaymaması. Yine herhangi bir yere batıyorum. Bu sefer de tam ortadakinin 3 tane ilmek soluna battım ve çekmeyi unutmayalım. Yine buradan battım. Şimdi bu yaptığım işlemi tekrarlıyorum, sıkılıyorum. Yine battığım yerlerden aynı işlemi çeke çeke tekrarlıyorum. Daha böyle çukur görünmesi için. İki ayağımızı da bu şekilde sabitledik. Bakın parmak görüntülerini oluşturduk. Şimdi artık bacaklarımızı birleştirme, artık üst gövdeye geçme kısmına geldik. Bir tane